Kentsel dönüşüm çalışmaları bir tercih değil, zorunluluk. Planlı yapılaşamamanın aslında sıkıntılarını bugün çekiyor, çözümler üretmeye gayret ediyoruz. Hemşehrilerimizin talep ettiği her noktada, uzlaşmayı sağlayabildiğimiz her noktada kentsel dönüşüm projelerini hızla yürüteceğiz.
Yıldırım'da kentsel dönüşüm çalışmalarına bir yenisi daha ekleniyor. Yıldırım Belediyesi, Ulus Mahallesi Rezerv Alanı Kentsel Dönüşüm Projesi'ni hayata geçiriyor. Projenin temel atma törenine Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Fethi Yıldız, AK Parti Bursa Milletvekili Refik Özen, Yıldırım Kaymakamı Metin Esen katıldı.
Kentsel dönüşümün öncesinde imarla ilgili ciddi problemlerimiz vardı ve bunları ele aldık öncelikle. Bilhassa bu bölgede Mevlana'dan Şirinevler'e, Karapınar'a, Değirmenönü'ne, Demetevler'e kadar olan bölgede ciddi imar uygulamaları, çalışmaları gerçekleştirdik. 284 daire, 28 adet ticari alan, 291 araçlık otopark alanı, elektrikli araç şarj istasyonu, engelli otoparkı bulunacak. Yine yağmur suyu ile peyzaj sulaması ihtiyacı, ortak alanların elektrik ihtiyacının karşılanmasıyla bu proje bölgeye değer katacak inşallah.
Bu kentsel dönüşümde gerçekten Bursa Türkiye'nin örnek illerinden ve ilçelerinden birisi. AK Parti belediyeciliğinin kentsel dönüşümde ne kadar başarılı olduğunu son zamanlarda yapılan temel atma törenlerinde görüyoruz. Laf üretmiyoruz, iş üretiyoruz.
Ve ne kadar projemiz varsa bunları aksatmadan yolumuza devam ediyoruz. Yıldırım'da da böyle, Bursa'da da böyle. Hastanelerimizi yapıyoruz, okullarımızı yapıyoruz, kentsel dönüşümlerimizi yapıyoruz, parklarımızı, bahçelerimizi yapıyoruz. Halkımızın ne ihtiyacı varsa Allah'ın izniyle sizden aldığımız güçle durmak yok, yola devam diyoruz.